Şimdiki konuğumla bu başlığı konuşacağız. Inclave Markets danışmanı Alp Işık benimle birlikte hazır. Alp merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Me-
Nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum Alp. Şimdi ya ben e, şöyle bir bakıyorum. E, yetmiş bin doların biraz üstünü gördük e, Bitcoin'de. E, şimdi tabii ki sadece Bitcoin değil ama özellikle kripto varlıklar, e, kripto paralar bütününe baktığımızda gözler zannediyorum Amerika'daki başkanlık seçimlerinde. E, İki adayın da farklı farklı yaklaşımları vardı.
Evet.
Biraz birbirlerine yaklaşmaya başladılar mı? Özellikle Harris biraz daha Trump tarafına yaklaşmaya başladı mı diye merak ediyorum ama istersen sen bize böyle bir adım adım tamamen ne beklediğini, nasıl bir etkileşim, bugüne kadar gelen fiyatlama ve şu bir hafta ve devamında neler beklediğinin niçinleriyle paylaşırsan sevinirim.
Hı hı. Hı hı. Evet, aslında Bitcoin fiyatının biraz da yükselmesinin sebebi Trump'ın Amerika'da geri kalan Bitcoin'leri ben Amerika'da üretmek istiyorum şeklinde açıklamalarıydı. Ee, katıldığı Bitcoin konferansında da bunu açıkça belirtmişti ve bunun dışında Bitcoin fiyatı da Trump'ın anketlerde oldukça önde olmasıyla birlikte yetmiş bin doların üzerine kadar çıktı. Hatta, e, tüm zamanların rekoruna sadece iki yüz üç yüz dolar, e, kalmıştı. yetmiş üç bin sekiz yüz dolarlar civarındaydı. E, orayı aşamadan tekrar bir geri çekilme yaşadık. E, bu geri çekilmenin biraz sebebi, e, aradaki beklentinin, oy farkının biraz kapanması olarak yorumlanabilir. Yani şu anda tabii ki veri akışı çok fazla olduğu için volatilite de, e, Bitcoin'de ciddi şekilde, ben yayına girmeden önce bile yetmiş birden tekrar altmış dokuza düştü. Şimdi tekrar yetmiş bir civarlarına kadar çıktı. E, buradaki aslında volatilitenin biraz da Trump'ın, e, aradaki farkı kapatması ile ilgili, e, olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında bu hafta özellikle Bitcoin E T F'lerine çok ciddi girişler oldu. E, sadece bir günde sekiz yüz elli milyon dolar civarı girişlerin bile olduğunu gördük. Şu anda yayından önce baktığımda da, e, toplamda Bitcoin tarafındaki E T F'lerde elli iki milyar dolarlık, e, bir aslında, e, bit-, buradaki E T F şirketlerinin tuttuğu Bitcoin olduğu gözüküyor. Ethereum tarafında da E T F'ler başlamıştı. Buradaki, e, rakamlar biraz daha düşük aslında, yedi milyar dolar seviyesinde diyebilirim. E, doğal olarak altın fiyatlarının rekora gittiği bir yerde Bitcoin fiyatında paralel bir şekilde E T F'ler sayesinde aslında çok ciddi para girişleriyle birlikte, e, rekor seviyelere yakın olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki benzer şekilde aslında Bitcoin fiyatının S and P beş yüzde olan korelasyonuna da dikkat etmek gerekiyordu. Burada da sıfır nokta seksen üçler civarı bir, e, korelasyon var. Bu zaman zaman çok daha yüksek birlere yaklaşan, e, korelasyon da olmuştu. Ama bu tarafta da dün aslında bayağı bir kayıplar olmasına rağmen hem S and P beş yüz hem Nasdaq hem altın fiyatlarında, e, seçimden önce bu şekilde bir rekor seviyelerden bahsetmek mümkün.
Evet.
Şimdi e, burada Alp şunu da sormak istiyorum. Konu da biraz oraya geldi. Dediğin gibi dün S and P beş yüzde aslında önemli sayılabilecek bir değer kaybı vardı diğer endekslerle de birlikte.
Hı hı.
Bugün çok küçük bir pozitif e, başlangıç yaptıktan sonra şimdi yüzde bire yakın ve yüzde birin biraz üzerinde değerler e, görüyorum üç endekste, ana endekste.
Hı hı.
Ama E, B O F A'nın da şöyle bir değerlendirmesi oldu. Yani Trump'ın seçilmesiyle kaynaklanabilecek bir ralliyi satış fırsatı olarak gördüğünü söylüyor. Şimdi sen biraz önce dedin ki S and P beş yüz ile e, Bitcoin arasındaki korelasyon zaman zaman bire de yaklaşıyor.
Hı hı.
Eğer B O F A'nın bu beklentisi gerçek olursa o zaman Bitcoin tarafında da hani ger- doğru çıkarsa bu öngörü, o zaman Bitcoin'de de bir aşağı yönlü hareket, bir satış eğilimi bekleyebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa orada Bitcoin'i ayrıştıracak başka bir e, hikaye oluşur mu?
Hı hı. Hı hı. Tabii şimdi Bitcoin'in kendi içindeki dinamikleri de dikkate almak gerekiyor. Yani geçtiğimiz aylarda Bitcoin'deki blok ödülü yarılanmasını düşündüğümüzde, önceki yarılanma zamanlarına da baktığımızda ondan işte dokuz on ay sonraki süreçlerde Bitcoin fiyatındaki tekrar rekor seviyeleri gördüğümüzü düşünürsek aslında buralarda sene sonu Bitcoin için olumlu bir senaryo çizdiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında e, şu anda tabii ki kripto para yatırımcıları da herkes hani burada piyasalar Trump'ı fiyatlıyor. E, Burada bir beklenti satın alınıyor diyebiliriz. Trump'ın seçimi kazanması durumunda bu beklentinin satılması belki çok da sürpriz olmayacaktır. Ama bir yandan e, Fed'in faiz kararı da var. E, Burada yine yirmi beş baz puanlık bir faiz e, düşüşü zaten hani herkes tarafından e, bekleniyor. Bu şekilde fiyatlanıyor. Hani Bitcoin'de tabii ki de bir gerçekleşen haberin satışı olabilir. Fakat S and P beş yüzdeki bu düşüşe belki Bitcoin aynı şekilde eşlik etmeyebilir bu sefer. Çünkü jeopolitik riskler de burada altının fiyatlanmasında yukarı yönlü gittiğini düşünürsek Bitcoin de benzer bir şekilde fiyatlayabilir. Bunun dışında Bitcoin özelinde başka haberler de var. Mesela MicroStrategy, e, kırk iki milyar dolarlık daha Bitcoin almayı planladığını açıkladı önümüzdeki üç yıl içerisinde. E, Bitcoin fiyatına baktığımızda MicroStrategy'nin hisse senedi fiyatı mesela bundan yaklaşık dört beş kat daha fazla arttığını görüyorduk. Artık şirket tamamen elindeki Bitcoin rezervlerine bağlı olarak, e, trade ediliyor diyebilirim.
Hı hı.
Microsoft cephesinden bir haber var. Microsoft da, e, yatırımcılarına, hissedarlarına şunun oylamasını açtı. Bitcoin'e yatırım yapılmalı mı, yapılmamalı mı? E, Micro-, Microsoft'un elindeki nakit rezervini düşündüğümüzde de bu da oldukça aslında, e, iyi karşılandı piyasada diyebiliriz. Bunun kararı da on Aralık'ta sonuçlanacak. E, burada hissedarlar yapılsın yapılmasın ya da çekimser kalmayı tercih edebilecekler. E, dediğim gibi Bitcoin'in kendi içerisindeki dinamikler bu şekilde. Buradaki haber akışı şu anda aslında oldukça olumlu. Ama hem bir Amerika'daki seçimler, Fed'in faiz kararı, bugün gelen veriler doğrultusunda da oldukça volatil bir piyasa görebiliyoruz. Ama ben, e, bir düşüş olması durumunda bile Bitcoin ve altının, e, S and P beş yüz ve Nasdaq'la benzer şekilde korele düşmeyeceğini düşünenlerdenim açıkçası. E, buradaki düşüş bence Bitcoin'de daha kısıtlı olacaktır.
Peki Bitcoin ile altını Bir kenara koyuyoruz diyorsun, yani ayrı bir yere oturtturuyorum diyorsun Bitcoin ile altını.
Hı hı. Evet. <chuckles>
Peki bu hani Trump gelirse diye cümleye başlayarak soruyu sormuştum.
Hı hı.
Şimdi Harris gelirse diye sorayım. Bitcoin ve altın için herhalde fazla bir şey değişmeyecek mi diyeceksin e, beklentilerin kendi hikayeleri doğrultusunda?
Hı hı.
E, yoksa burada biraz daha farklı bir yaklaşım olabilir mi bu kez?
Bence e, kripto para yatırımcılarının korktuğu bir senaryo bu. Çünkü Trump'ın katıldığı etkinliklerde de e, bu sadece şey anlamında değil. Burada mesela madencilere gelebilecek teşvikler olabilir. Gelin işte Bitcoin madencileri çok daha ucuza elektrik e, ala, kullanabilir. Onun dışında buradaki madencilik ekipmanlarını satın alırken vergi teşvikleri olabilir. Onun dışında kripto para alım satım platformlarına bazı teşvikler olabilir. Amerika'daki Nasdaq'ta listelenen sonuçta buradaki e, şirketler var. Yani kripto para yatırımcıları şu anda tamamen Trump'ı fiyatlıyor. Ters bir senaryoda e, bu sefer bir önceki söylediğimin aslında tam zıttı olarak bence Bitcoin e, ciddi şekilde negatif fiyatlanacaktır diye düşünüyorum. Diğer piyasalar kalsa bile.
Vallahi Alp, biz biraz önce yayına başladığımızda yetmiş bin doların üstündeydi Bitcoin, Trump'ı fiyatlıyor diyorduk.
Hı hı.
Şimdi yetmiş bin doların altına geldi şu son beş on dakika içinde. Ne demek istiyorum?
Çünkü aradaki fark azal, aradaki oradaki kırk dördün Kamala'nın kırk dörde çıkması da aslında yani oradaki güncel veri akışı geldikçe anketlerden e, oradaki Trump acaba kazanamaz mı fiyatlaması Bitcoin'de ciddi şekilde volatilite yaratıyor.
Çok oynak. Hı hı.
Ben de az önce dediğim gibi yayına başlarken ya iki bin beş yüz dolarlık bir e, volatiliteden bile bahsedebiliyoruz birkaç e, dakika içinde aslında.
Peki. Ee, şimdi biraz da altcoin'lerden istersen bahsedeyim. Yani anladığım kadarıyla hani Trump gelirse zaten iyi.
Hı hı.
Harris'in gelmesi ise çok da tercih edilmiyor e, kripto tarafında.
Kripto için kötü olur. Evet, kripto için kötü olur.
Evet.
Net bir şekilde söyleyebiliriz.
Peki. Ee, şeye ne diyorsun? Ya yeri gelmişken onu da sorayım. Amerika'daki yatırım e, e, sitelerinin birçoğu şey açtılar biliyorsun e, ve izinler de alındı. Harris mi, Trump mı? Bunu satın alabiliyorsun.
Hı hı.
Yani buna ilişkin e, yatırım yapabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
E, bu, bu konuyla ilgili de düşüncelerini merak ediyorum.
Hı hı.
Gerçi sadece bu seçime yönelik değil, birçok konuyu soruyorlar. Yani Taylor Swift e, en iyi şarkıcı ödülü alacak mı bile orada yine e, yatırımcıların e, önünde açık olarak duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne dersin?
Evet, bunlar e, son dönemde oldukça popülerleşti. Hani şimdi belki isim vermek istemiyorum ama bir tanesinde sürekli e, aslında anketlerdeki beklenti olarak, kaynak olarak gösterdikleri sitelerde buradaki aslında e, blockchain tabanlı siteleri kaynak olarak çok fazla gösterildiği oldu.
Evet.
Burada belki bir şeye dikkat etmek gerekebilir. Biraz daha kolay manipül, manipüle edilebilecek bir alan olabilir. Oradaki veriler ilk başta biraz daha sağlıklı geliyordu ama son dönemlerde bazı haberler çıktı. İşte birkaç kişi tarafından manipüle ediliyormuş şeklinde.
E, Altcoin'ler tarafında bakacak olursak aslında Ethereum fiyatı mesela diğer Ethereum fiyatının artışıyla birlikte aslında diğer tokenlarda, altcoin'lerde bir canlılık gör-, görürdük biz eskiden. Ama şu anda Bitcoin fiyatının hani zirvelere çok yakın gezdiği bir yerde Ethereum fiyatı aslında zirvesinden çok daha uzakta. Bu da biraz daha yatırımcıların belki bu rallide, e, Bitcoin'e yatırım yaptığı, altına yatırım yaptığı, diğer altcoin'lere çok fazla bunu E T F'ten de görebiliyoruz. Bitcoin E T F'ine giren miktarla Ethereum E T F'ine, ki Ethereum E T F'i çok fazla beklenmişti. Hani çok haber olmuştu, acaba olacak mı olmayacak mı, onaylanacak mı şeklinde.
Evet.
E, Bitcoin'den biraz daha şeydi, e, onaylanması zor görülüyordu. Ama buradaki E T F'de mesela Ethereum E T F'indeki para girişlerine baktığımızda, e, yatırımcılar Bitcoin kadar ilgi göstermiyor. İlk başta Bitcoin'in bir rekor seviyesini görmesi ve ondan sonra belki bir altcoin'lerde yine canlılık görebiliriz diyebilirim.
Şimdi aynı şekilde belki e, kulağıma da e, yönetmenim de söylüyor, bir Ripple vardı bir ara, e, yani ekrana yansıyor tabii, hala var ama e, bu altcoin'lardaki e, Bitcoin dominasyonuna e, yenik düşme durumu tahminen ne zaman geçer?
Hı hı.
Dedin ki işte Bitcoin rekor kırdıktan sonra bir orası daha yolu var diyorsun anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bir vadeden bahsedebiliyor muyuz peki? Yani önümüzdeki on iki aylık dönem içerisinde altcoin'lerde de bir hareketlilik başlar diyebilir miyiz mesela? Tamamen atarak söylüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum, on iki aylık olarak mı bakmak lazım, altı aylık mı bakmak lazım?
Şöyle söyleyeyim.
Ne dersin o konuda?
Kripto paralarda hani uz- on iki aylık bir süreci tahmin etmek, e, yani gerçekten çok çok zor. Bunu sadece, e, piyasalardaki veri akışından dolayı değil, sadece kripto paraların kendi içerisindeki özel veri akışları, e, mesela Ripple'ın bir dava süreci vardı. Stabil kripto paralardaki Tether şeklinde mesela geçtiğimiz haftalarda onunla ilgili bazı haberler çıkmıştı. Sonra yalanlandı. Yani buradaki kripto para özelindeki e, haber akışı daha çok etkiliyor. Bunların hepsini aynı sepete koymamak lazım. Yani stabil kripto paralar var, işte oyun tarafında kullanılanlar var, akıllı kontratların üzerinde çalışmasını sağladığı, e, paralar var, DeFi ekosistemindeki kripto paralar var. Yani bunları bu şekilde düşündüğümüzde bazılarında ciddi şekilde yükseliş olsa bile bazıları bu ralliye eşlik edemeyecektir. Ama sahne şu anda Bitcoin'in, yani seçime takip eden, bu konuda yatırım yapan, işte Trump'ın kazanabileceği ihtimaline yatırım yapan, seçimden sonraki S and P beş yüz Nasdaq'ın nereye doğru gideceğine yönelik tahmin edip kripto para yatırımlarını da buna göre şekillendiren yatırımcılar bence şu anda altcoin'lere çok fazla bakmıyor. Yani Bitcoin burada dediğim gibi sahne onun şovunu yapacak. Ben rekoru kıracağını düşünüyorum ve buradan sonra da bir sakinleştiğinde, yataya bağladığında altcoin'lerde o zaman yukarı yönlü bir artış görebiliriz. Geçmişte çünkü her zaman bu şekilde oldu diyebilirim.
E, Alp, son olarak şunu da sormak istiyorum. Yordum seni biliyorum ama e, Bitcoin, Bitcoin tarafındaki hikayeye şöyle bir seni dinlerken aslında Eğer Trump özellikle başkanlık seçimini kazanırsa, Fed de zaten uyguladığı politikayı uygulamaya devam ederse hikaye olumlu olarak devam edecek gibi görünüyor.
Rica ederim. Hı hı.
Kaldı ki kendi hikayesi de güçlü diyorsun arka planda.
Hı hı.
Peki en büyük risk ne Bitcoin'in önünde şu anda?
Hı hı.
Şeyden bağımsız ama, yani seçimden bağımsız, onu anladım zaten. Hani Harris'in dışında, e, diyelim ki Harris bile gelmese, Trump bile gelse ne olabilir? Mesela en büyük seni takip edeceğin alan ne olur risk tarafında Bitcoin için?
Şimdi kripto para ekosistemindeki risklerden biraz bahsetmek gerekebilir.
Lütfen.
İşte en popüler mesela kripto para borsalarından ikinci en popüler, en büyük olanının işte sahibinin kaçıp gitmesiyle, iflas etmesiyle kripto paralarda ciddi bir kriz olmuştu. Onun dışında Luna vakası vardı mesela, milyar dolarlık, e, burada bir kriz oluşmuştu. Tabii ki burada devletlerin, hükümetlerin yani kripto paraları olan regülasyonlardaki yasaklamacı tutumu yine aynı şekilde kripto para ekosistemi açısından bir risk oluşturabilir. Onun dışında merkez bankalarının C B D C dediğimiz aslında, e, merkez bankalarının dijital paralarını basması ve belki de kripto paralara, e, yasaklayıcı bir bakış açısına geçmesi burada risk olabilir. Bunun dışında bireysel yatırımcı için güvenlik bir risk olabilir. Yani kripto paranızı kendiniz saklıyorsanız, e, burada güvenli bir şekilde saklamak, bu, bunu söylememin sebebi çok fazla kulağımıza geliyor. Çok fazla medyadan görüyoruz.
Doğru, doğru.
E, insanlar ciddi şekilde kripto paralarını kaybedebiliyor, çaldırabiliyor. Yani aslında risklerin çok büyük kısmı kripto para ekosistemin kendi içerisindeki risklerden kaynaklanıyor. Onun dışında jeopolitik riskler tabii ki her piyasada olduğu gibi burayı da etkiliyor. Bitcoin fiyatının, e, buradaki haber akışına nasıl tepki verdiğini aslında geçtiğimiz aylarda da deneyimledik diyebilirim. Bence kabaca riskler bunlar ama şu anda özellikle Trump'ın seçilmesi, Fed'in faiz düşüşünü hani devam etmesi, burada düşürmeye devam etmesi şu an Bitcoin açısından, e, yol oldukça olumlu gözüküyor diyebilirim.
Inclave Markets danışmanı Alp Işık. Alp, o kadar aydınlatıcı bir yayın oldu ki sayende çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi. Ben altmış dakikanın da sonuna geldik vallahi. Şimdi ben sizden müsaade istiyorum. Saat yirmi birde ekonomik görünümde tekrar görüşene dek hoşça kalın.